Öncelikle bugün Cascading Style Sheet yani CSS konusundan bahsedeceğim. Önce sayfamı bir kaydedeyim. Kodlarımın renkli bir şekilde görülmesi için. Bugünkü klasörüme CSS yerel adıyla kaydediyorum. Önce yerel CSS'i göstereceğim. Çünkü dediğim gibi CSS 3 farklı şekilde kullanılır. Yerel, genel ve harici olarak. CSS'i önce HTML şablonunu yaparak başlıyorum. HTML taglarını açıp kapattım. Ardından head tagı. Bunları her zaman yapacağız zaten. Ardından sitenin pencere başlığı, yani title. Buraya da günün konusunu yazıyorum. CSS stil şablonu demek. Gelelim body bölümüne. Body bölümünde sayfanın görünen bölümüydü. Body tagını açıp kapattım ve arasına örneğin diyelim ki sayfamda o günün konusuyla ilgili başlık atacağım. Günün konu başlığı. Altına da bir paragraf yazı yazacağım diyelim. Günün konusu hakkında bilgiler yazacağım. Şimdi bu tür şeyleri yaptığımızda, çalışmamızı açtığımızda, çalışmamızda başlık ve yazıların renksiz siyah, başlığın H1 en büyük başlık, yazılarımda normal default tarayıcının yazı rengi ya da yazı boyutlarıyla gösterildiğini görüyorsunuz. Fakat ben H1 tagımın sadece o anki H1'in, ama bundan sonraki alt satırlarda kullanılacak H1 için konuşmuyorum. Sadece o anki H1'in stilini değiştirebilirim. İşte bu stil değiştirme yerel CSS'tir. Örneğin renk değişimi yapacağım diyelim. Renk parametresi olan color'ı kullanıyorum. Color iki nokta üst üste deyip parametrelerden birini kullanıyorum. Örneğin günün konu başlığı kırmızı renkte olsun. Style'la bir CSS özelliği belirtiyorum. Bu özelliklerden ben color'ı belirttim. Kaydettim ve sayfamı yenilediğim zaman <clears throat> günün konu başlığının kırmızı renkte olduğunu görüyorsunuz. Bu şu demek, CSS'de o an herhangi bir noktada değişiklik yapabilirsiniz demek. Örneğin ben color'ın dışında bir de buradaki fontun size'ını değiştirmek istiyorum. <clears throat> Font size yani boyutu. Çok büyük, biraz daha küçülteyim istiyorum. Yani atıyorum 20 puntoya inmesini istiyorum. Ve noktalı virgülle bu arada CSS özellikleri kapatılır. Sadece o H1'in boyutunu 20 punto ve kırmızı yaptım. Bundan sonra bir tane daha H1 açacağım. Bu farkı anlamanız için. Bir başlık daha yapacağım diyelim. Günün ya da bu da ayın olsun. Ayın konu başlığı. Altında da bunun da bir paragraf yazı olsun. Şöyle birbirinden ayırayım bunları. Eğer dikkat ederseniz sadece style yazdığınız yerdeki rengin değiştiğini göreceksiniz. Ya da özelliğin değiştiğini göreceksiniz. Ya da boyutun. İkinci H1'de bir değişim yok. İşte buna yerel CSS diyoruz. Yani sadece bir tagın içinde style parametresiyle CSS özelliği değiştirmeye yerel CSS diyoruz. Bu da örnek olması açısından başlık olarak yine yerel CSS diyorum. Yerel CSS'imiz bundan ibaret. Bu dosyayı aynen kopyalayıp yeni bir sayfaya yapıştırıyorum. Burada da size genel CSS'ten bahsedeceğim. Çünkü CSS 3 farklı şekilde kullanılıyor dedim. Yerel, genel ve harici. Genel olduğu zaman da arkadaşlar head tagının arasına style isminde bir parametre açıyorsunuz ve türü text CSS diyorsunuz. Ardından style'ı kapatıyorsunuz. Bunun farkı ise artık bu stil tagını kaldırıp burada yazdığım yazıları eğer stil tagı arasına yazarsam, şu araya yazarsam, ama ne için yazmam lazım? Ben neyin renginin değişmesini istiyorum? H1 tagının. Bunu da süslü parantez içinde belirtiyorsunuz. Diyorsunuz ki style tagını açtıktan sonra H1 tagı için renk kırmızı olacak, font 20 punto. Bu ne demek? Bu sayfamın içindeki bütün H1 taglarının hem kırmızı renkte hem de 20 punto olacağı anlamına geliyor. Biraz önce bir tane H1 ile uğraşırken şimdi bütün sayfamdaki H1'lerin aynı anda değişmesini istiyorum. Geliyorum, ikinci örneğimi açıyorum. Bütün sayfadaki H1'ler aynı renkte Ve aynı boyutta. Bu genel CSS. Yani bir sayfanın içindeki bütün aynı tagların değişimini sağlayan şey o sayfanın içinde head bölümünde yazılan genel CSS koduymuş. İyi de ben bütün sitemde bunu istersem ne yapacağım? Bütün web sayfalarımda bütün H1'ler aynı renkte olsun ya da bütün paragraf tagları aynı renkte olsun. Çünkü aynı mantıkla şunu da yapabilirdim. P tagı içinde, ki bu sadece taglar değil, başka şeyler için de yapılabilir. Kendiniz de bir şey belirtebilirsiniz. P tagı için, yani paragraf tagı için de bir değişim istersem, örneğin renk değişimi yapayım. Color parametresiyle, bu da tabi kırmızı olmasın, farklı bir renk olsun. Yeşil renk vereyim buna da. Kaydettim. Şimdi genel CSS'imde renk yeşil oldu, yazı renkleri. Fakat yerel CSS'imde bir şey değişmedi. Burada paragraflar hala siyah. Aynı anda ikisinde de değişmesini istersem ne yapacağım? O zaman arkadaşlar bu tagları buraya yazmıyorsunuz. Tekrar burada tabi başlığımı da değiştireyim bu arada. Genel CSS diyelim şuna da, karışmasın diğeriyle. Bütün yazılarımı seçiyorum. Yeni bir sayfa açıyorum. Amacım ne? Bütün dosyalarımda H1'ler aynı, paragraf tagları aynı şekilde olsun. Bunu sağlamak için bunu da kaydedeyim. Bu da CSS harici, yani üçüncü seçenek. Bunu sağlamak için arkadaşlar şunu yapmam gerekiyor. Artık style parametrelerini bulunduğu yerden kesip almam gerekiyor. Yeni bir dosya açıp içine yapıştırıyorum. Style tagları olmadan sadece tagların içine özellikler yazılmış şekliyle dosyayı kaydediyorum. Kaydederken dosyaya bir isim vereceğim. Site sablonum. Ne diye isim vereceğim? Cascade Style Sheet CSS uzantısı veriyorum. Yani site şablonu .css dediği zaman o bir CSS dosyası oluyor. Ve başına UTF-8 falan karakter set kodları gelebiliyor bunun. Dreamweaver'da göreceğiz bunu. Kaydediyorum aynı klasöre. Şimdi ne yaptım? Ben bir stil şablonu dosyası oluşturdum. Web sitem için genel bir yazım kuralları belirteceğim, şablonlar oluşturacağım. Bunu uygularken şöyle uyguluyorsunuz. CSS harici dosyasında göstereceğim bunu. Şimdi bunun için ne tür seçenekler var? H1 taglarının rengi kırmızı 20 punto. Paragraf tagları rengi yeşil. Bir de isterseniz buna fontun Weight yani kalınlığını da ekleyebiliriz. Bu da ne olsun mesela? Bold olsun. Şurayı düzeltiyorum. Kalın olsun paragraf yazılarımda. Şimdi bu site CSS'imi sayfamın içine eklersem ancak sayfamda geçerli olur bu durum. Nasıl ekliyorum? Yine head taglar arasına bu sefer diyorum ki artık harici bir dosya oldu bu. Link hiper referans vermem gerekiyor. Nerede bu dosya? Yine aynı dizinde site sablonum nokta css isminde bir dosya var. Onu getir buraya diyorum. Bunun türü ne diyor? Bunun türü text CSS. Bunun ilişkisi ne diyor? Bu relationship'i ne? Bu bir pardon, şurayı düzeltiyorum. Bu style sheet olması lazım. Bakalım. Harici dosyamızı açalım. Ya da herhangi bir sitenin kaynağına girdiğinizde aynı yapıları göreceksiniz. Bakın burada da aynı yapı şeklinde bağlamış. 3 değişken var. Mesela şu anda kayıt yaptığım sayfada rel yani relationship, type ve hiperreferans. Bakın relationship'i diyor ki bu bir stil şablonu çalışması. Türü ne? Bu bir text dosya yani CSS dosyası. Hiperreferansı ne? İşte rating klasöründe, CSS klasöründe rating.css dosyasıymış. Bu adamlar kendileri için böyle bir dosya tasarlamışlar. İçini açtığınız zaman da yine içinde hem taglar için hem de kendi tanımladıkları CSS kodlarını görebilirsiniz. Web siteleri için de çok kullanılan bir şeydir çünkü. Şimdi ben de aynı şeyleri yaptım. Sayfama bunu link olarak bağladım bu sefer. Bunun güzel yanı da şudur arkadaşlar. Bütün siteyi o an sadece o dosyayı değiştirerek kırmızıdan maviye alabilirsiniz. Yani sitenin bütün tasarımını o an değiştirebilirsiniz. Şimdi geliyorum, harici dosyamı açıyorum. Harici dosyamda dikkat ederseniz stil dosyamda ayarladığım ayarlar geçerli. Eğer ben şunu yazmasaydım, yani stil şablonumu bağlamasaydım, normal default işte H1 renkleri, paragraf renkleri falan olacaktı. Ne zaman ki ben şu kurallar geçerli olsun dedim. Hangi kurallar? Stil şablonunda şu yazdığım şeylere CSS kuralı deniliyor. Bu kurallar bu yazılar için geçerli olsun dedim ve bu dosyanın içine bağladım. O zaman O yazıların şablonu benim istediğim şekilde değişiyor. Bunu bütün sayfalarıma bağlarsam ne olur? Bütün sayfalarım bu şekilde değişir. İşte bu da harici CSS'tir. Ve bütün sitelerde günümüzde bu kullanılır yoğunlukla. CSS budur. CSS'in teknik özelliklerini şimdi geçeceğim. Yazılarda ne kullanılır? İşte arka planda ne kullanılır? Şimdilik videomu bitiriyorum.